Ee, bunu lütfen yalnız yazılı olarak e, şeye e, müdüriyete bildiriver.
Aynen. E, ilet. Evet, söyleyelim gerçekten.
Evet, onu e, şeye de sayın yönetmene de bildirsinler ya da sen bizatihi bildir.
Birisi anormal, birisi normal. <laughs>
Hangimiz anormaliz acaba?
Anormal sizin klimanız.
Yok, sen bu söylediğine göre ikimiz de anormal oluyoruz.
<laughs> Ya, ya, ya. Klima anormal oluyor.
İyi ki dövmüşüm karıyı. Oh, sefam olsun.
<laughs> Ay Allah iyiliğini versin senin ne var ya.
Ay Safiye, bir şey içer misin?
Ay ben şey istiyorum, ananas suyu. Ananas suyu burada, pineapple suyu içelim.
Pineapple.
Güzel olur. Mango sever misin?
Ay sen de bırak Allah aşkına, ötekinden gördüm mango mungo diye.
Aa,
Hayatında mango mu gördün be? Burada mango çıkarıyorsun.
ben mi?
Git işte pineapple juice de iste.
Aa, hayatım ben sürekli mango şey yapıyorum, <laughs> yiyorum.
Safiye. Bir dakika yavrum.
Evet Türkiye. Evet ama biraz pahalı aslında ama yani.
O zaman sen asla içmezsin.
<laughs> Yok.
<laughs> Kalk iste.
İçerim vitamin. Ha.
Hadi aşkım kalk git.
Pineapple. Şey pineapple.
Buradan bağırmana gerek yok. Telefonu daha eline almadın Safiye.
Dur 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 bir, burada bir yardımcıma söyleyeyim canım. Alo. Oda number. Ay odanın numarası neydi?
O da number mı?
Oda number'a isteyeceğiz buraya.
Evet.
Odanın neydi numarası?
Five one eight.
Ne?
Five one eight.
Five one eight. Gülme, gülme, adam da gülüyor.
Kız on demedim.
Hayret bir şey. Aa.
Five one eight.
One eight.
Ya one eight olur mu, on sekize gider sonra.
Nereye? Ne?
Five'ı da koy başına.
Five.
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 Faik diyecek.
Five.
Five one eight.
Five. <laughs> Five. Eight.
Kapat şunu be. Ziftin pekini iç. Çit kapat.
Hala hala ne diyorsun? Ya dünkü içtiğimden işte ya. Üf. Pineapple. Pineapple. Ananas, ananas, ananas suyu. Aman. Neydi oda numaramız bir daha ya? Üf, dur bakayım bir dakika.
Sanki şimdi Türkiye'de arkadaşınla mı konuşuyorsun Safiye?
One, two, three. Ne bileyim ben, dur anlatmam lazım.
Türkçe ha.
One, two, three, four, five. Beş. Önün beş koyduk. Beş numara. Ondan sonraki neydi? Beş yüz yirmi sekiz. Two, two.
on sekiz.
Beş yüz on sekiz mi?
Five one eight.
Five, one, two, three, four, five, five, one, eight.
Eight.
Anladın mı? İşte.
Room number is five one eight.
He. Room number. Evet.
Is five one eight.
Bülent Ersoy'un odasına.
Beni ne karıştırıyorsun ayol Zeki Müren, Bülent Ersoy, Ajda Pekkan, Allahu Ekber.
Ee, Safiye Soyman. My name is Safiye Soyman. Ee, pineapple. Ee, yani işte anla artık ya. Üf. Allah Allah.
Nereden anlasın ayol adam tutuyor bir.
Allah Allah. Dün içtiğimdendi ya. Söyledim, aynı adam gelip gidiyor.
Ha doğru.
Evet.
Dün içtiğini takip etti o.
Dün içtiğim işte, bunlar anlamıyorlar. Ya söylüyorum söylüyorum. İngilizce, İngiliz, İngilizce anlamıyorlar.
E Türkçe biliyorlar mı?
Türkçe.
İngilizce mi? Aa!
Ay alt.
İngiliz.
Ay! Ay deli olacağım. Ay kurtarın beni. Ay, ay deli.
Ay adam, ay, ay manyak adam ya, sinirlen.
Bırak kapat şunu. Zipkiç gel buraya.
Çok o da kapattı, anlamadı bir şey İngilizcesi.
Kız anlamazsın.
İngilizceleri de İngilizceleri de kötü. İngilizce oluyor.
Sen konuştun da mı kötü oldu?
Yani Türkçeydi. Ben söyleyene kadar adam bana aa, sorry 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 I am sorry diye diye bir şey bir.
E tabi bunlar deli demiştir tabii.
Evet ya aman işte inşallah bir şey getirirler. Ben işe
Hiçbir şey getiremez bu konuşma tarzıyla.
ya ben bir tavuk istedim biliyor musun? Ge- geçen oturdum da ondan sonra getirmişler bana göğüs getirmişler. No chicken, no chicken dedim. Artık şöyle yaptım. Yes chicken, yes chicken, yes chicken dedim. Anlattım vallahi.
Ne? Abaldırına mı?
Baba bacak istedim şey. E, anla. But, but, but istiyorum <laughs> dedim.
Ha.
Yes chicken, yes chicken. Yemin ediyorum.
Bacağını kaldırdın mı?
Evet, kaldırdım şöyle.
Nasıl yaptın?
Yes chicken, no chicken dedim. Yemin ederim geldi.
Ha, göğüs istemiyorum.
No no göğüs mü?
Anladılar mı?
Anladılar. But getirdiler. Ondan sonra kocaman bir şey butu getirdiler. Hindi budu getirdiler. No no chicken dedim. No hindi değil. Onu şey istiyorum, tavuk. Yani chicken but dedim. Anladılar. Ama İngilizce söylüyorsun. Hemen terim yapıyorum böyle şeyime, telefonuma açıyorum. Şeyden İngilizcesi nedir diyorum Türkçenin. İngilizcesi hemen söylüyor bana. Ben de ona göre söylüyorum. İşte anlamıyorlar, bakıyorlar diyerekten. Ay,
İşte bunlar biraz gel.
kanter içinde kaldım vallahi isteyene kadar.
Ama sen herifle Türkçe konuştun Safiye.
Anlıyorlar da bazen. Yarım yamalak işte bazen işte biliyorlar, anlıyorlar, getiriyorlar. Bakalım
Hay şekli hadi gösterdin çıkın diye de, de, yaptın ama surat face to face karşı karşıya gelmeden yüz yüze nasıl onu anlamaz?
getirdiler. İsterseniz bir deneyin bakın. Bak e, mesela garsona bir söyleyin. No chicken diyor. Getirmiş göğüs eti.
Göğüs istemiyor.
No chicken dedim. Göğüs getirmiş. Ondan sonra e, aa dedi bana. Madam madam no. Benim ki kalktım ayağa en sonunda anlamadı. O geldi bir daha getirdi. Yes chicken but but but. Yes chicken dedim. O da ha okey okey dedi. Ondan sonra gitti. Ve aynen de geldi hayatım.
Oh sefan olsun, afiyet olsun.
Ay portakal suyu isteyeceğim.
Ne zaman? E şimdi isteyemedin.
Ondan sonra garsondan.
Ay hiç kalkamam vallahi kusura bakma.
Ay dur bir daha isteyeyim, dur bir dakika.
Aslında ben...
Bir dakika.
Ay sus be sen de rezil ettin bizi.
Aa dedim.
Five one eight e, de, ama bir dakika.
Evet gideyim de. Heh.
Nasıl aşağıdan söyle bari sen.
Abi söyleyeyim bari.
Ne diyeceksin?
Ne mi diyeceğim? I am orange diyeceğim.
I am orange.
<laughs> Evet.
Tabii sen portakalsın zaten. <laughs>
<laughs> Ay, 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 böyle miydim?
Yavrum portakalım benim.
Böyle miyim? Portakal gibi miyim?
Ah!
Aa, portakal gibi miyim?
Kız ben portakalım diyorsun.
Aa, aa, ne diyecektim?
I am orange.
Ne I am orange anne.
I want uh, orange juice.
Hele ben dedim ya I am chicken dedim. Hay Allah'ım ben tavuğum diyorum ben o demek ki. E, portakal Allah aşkına dur dur düzelteceğim.
Kalk git Allah aşkına. Şey, bana bak. Şey portakal suyunu e, portakal orange juice. Onu söyle. Bir de pineapple juice de.
Tamam, pineapple juice. Uh, I am juice.
Ay, I am'i karıştırma. Sen bir şey değilsin.
I am.
Oh my God. Helal. Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.